Hepinize merhaba. Ben Furkan Uçak. Bugün sizlerle beraber benim Cumhuriyetim, benim Atatürk'üm konusu hakkında konuşacağız. Öncelikle Cumhuriyet ile Atatürk'ten bahsetmek istiyorum. Cumhuriyet ile Atatürk birbirlerini bağlayan şeylerdir. Cumhuriyet dendiğinde akla Atatürk, Atatürk dendiğinde ise akla Cumhuriyet gelir. Peki Atatürk sayesinde bize kazandırılan bu cumhuriyet aklımıza başka neler getirmekte? Örneğin benim aklıma özgürlük, eşitlik, haklarımız gibi bu dünyada bizi yaşama tutan şeyler geliyor. Peki bizi yaşama tutan cumhuriyet neden ilan edildi? Atatürk Cumhuriyeti ilan ederken demokrasinin bütün kurallarını aynı zamanı geldikçe uygulanması görüşündeydi. Türk milletinin siyasal haklarını dilediği gibi kullanması, memlekette çoğulcu demokrasinin işlerlik kazanması onun baş amacıydı. Peki, Cumhuriyet Atatürk'ün amacına uygun bir şekilde mi işleniyor? Bunu birçok açıdan değerlendirebiliriz. Cumhuriyet bize özgürlük açısından çokça katkı sağlamakta. Örneğin istediğimiz dine ibadet etmekte özgürüz. İstediğimiz yerlere gezmekte özgürüz. İstediğimizi ifade etmekte, bilim ve sanat öğrenmekte ve işlemekte, istediğimize oy vermekte özgürüz. Bunlar bize Cumhuriyet'ten itibaren kazandırılmış şeylerdir. Özgürlük dünya çapında insanlara kazandırılmış en büyük değerdir. Ayrıca Cumhuriyet'in amacına uygun bir şekilde işlenmesi hakkında bazı iyileştirebilir yanlar mevcuttur. Peki nedir bu iyileştirebilir yanları? Siyasal haklar konusu altında düşündüğümüzde vergi ödevi denilen bir hak göze çarpmakta. Bu hakta ise herkes kamu giderlerini karşılamak üzere mali gücüne göre vergi ödemekle yükümlüdür denmektedir. Mevcut durumumuzda ise vergiler bir hayli fazladır ve bu fazlalık sorun olmaktadır. Peki vergilerle ilgili nasıl iyileştirmeler yapılabilir? Öğrencilere vergi indirimi olabilir. Hali hazırda pahalı olan teknolojik aletlerin vergilerinde indirim olabilir. Veya konut vergilerinde indirim olabilir. Bunlar bu konuda akla gelen bazı iyileştirmeler. Şimdi Cumhuriyet'ten itibaren kazandırılan teknolojik geliştirmelere bir bakalım. Askeri açıdan göze alındığında bu geliştirmeler yakın zamanda Türkiye tarafından geliştirilen İHA'lar göze çarpmakta. Baykar Savunma Ar-Ge ekibi tarafından üretilmekte olan SİHA'lar Türkiye için hem ekonomik hem de teknolojik açıdan yarar sağlamaktadır. Bu ekibin başı Selçuk Bayraktar'dır. Bu ismin başka çalışmalarına da göz atalım. Öğrencilere teknolojik açıdan eğitim vermek adına oluşturulmuş bir kurum olan Deneyap, öğrencilere bilişim eğitimleri vererek, geleceğin mesleklerini oluşturacak konularda eğitim yaparak öğrencilerin geleceklerine katkı sağlamakta. Bu da Cumhuriyetimizin teknoloji dalında gelişmesine destek sağlıyor.
Teknoloji alanında ülkemiz için değerli kişilerden bir diğeri de Hacim Kamoy'dur. Emekli olduğu 2000 yılına kadar Aselsan'da sürdürdüğü genel müdürlük ve yönetim kurulu üyeliğinin yanı sıra Türk Hava Yolları, Roketsan ve TRT gibi kurumlarda yönetim kurulu üyeliği yapmıştır. Ayrıca ülkemizde 2018'den itibaren her yıl gerçekleştirilen bir festival olan Teknofest, aynı zamanda havacılık, teknoloji ve uzay festivali olmakta. Türkiye'nin milli teknolojilerini geliştirmeyi hedefleyen ilk ve tek festivaldir. Bu festival insanları milli teknolojiye teşvik edip bilgilendirmeyi amaçlamaktadır. Bu yüzden tüm halka ücretsizdir. Sanat dalındaki isimlere bakalım biraz da. Nuri Bilge Ceylan Türk senarist ve yönetmendir. 1997 yılından itibaren çektiği uzun metrajlı filmler ile birçok ödül kazanmış ve uluslararası alanda tanınmıştır. Kış Uykusu filmi 2014 Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye ödülü kazanmış ve sinema tarihinde bu ödülü kazanan ikinci Türk filmi olmuştur. Ayrıca Üç Maymun filmiyle en iyi yönetmen ödülünü aldı ve bu ödülü tutkuyla sevdiğim yalnız ve güzel ülkeme adamak istiyorum dedi. Haluk Bilginer Türk oyuncu ve yönetmendir. Sinema, televizyon ve tiyatro alanlarında yaptığı çalışmalarla birçok ödülün sahibi olan oyuncu, 1990 yılında tiyatro stüdyosunun kurucuları arasında yer almıştır. Ayrıca Emmy ödüllerinde en iyi erkek oyuncu ödülünü almasıyla birlikte uluslararası Emmy ödüllerini kazanan ilk Türk oyuncu olmuştur. Spor dalına geçtiğimizde ise akla gelen ilk isimlerden olan Naim Süleymanoğlu, Bulgaristan Türk'ü halterci, birçok otoriteye göre tüm zamanların en iyi haltercisi olarak kabul edilir. Yapıca ufak tefek ancak çok güçlü olması nedeniyle cep Herkülü olarak anılan Naim Süleymanoğlu, Türk Süpermen adıyla da anılır. 16 yaşında rekor kırarak şampiyon oldu. Böylece halter tarihinde en genç dünya rekortmanı unvanı almıştır. Kariyeri boyunca 3 olimpiyat altın madalyası, 7 dünya şampiyonluğu ve 6 Avrupa şampiyonluğu vardır. Tam 46 kez dünya rekoru kırmıştır. Tıpta Nobel Kimya Ödülünü kazanmış çok önemli bir isim olan Aziz Sancar, hücrelerin hasar gören DNA'larını nasıl onardığını ve genetik bilgisini koruduğunu haritalandıran araştırmaları sayesinde 2015 Nobel Kimya Ödülünü kazanmıştır. Peki biz Cumhuriyet'te neredeyiz ve Cumhuriyet'in günlük hayatımıza katkıları nelerdir? Biz Cumhuriyet'te seçme ve seçilme hakkı sayesinde yönetici konumundayız. Ayrıca Cumhuriyet'in günlük hayatımıza katkılarına baktığımızda, günlük hayatımızı izlediğimizde rahatça istediğimiz yere toplu taşıma araçlarıyla gidebildiğimizi, güvenli bir ortamda seyahat edebildiğimizi, öğrenim görebildiğimizi görebiliyoruz. Kısacası Cumhuriyet bizi çağdaştırıyor.
Kısacası Atatürk'ün ilan ettiği cumhuriyet bu ülke için çok önemli bir değerdir. Özgürlüğümüz gibi birçok şeyimizin bağlı olduğu bu değer, ilan edilirken yapılan fedakarlıkların hatırlatılması gerekmektedir. Cumhuriyet olmasaydı ülkemiz bu durumda olamazdı. İyi ki Cumhuriyet ilan edilmiş. Teşekkürler Atatürk. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler.